Bihter hadi.
Geliyorum.
Anca gideriz. Hadi.
Tamam, Adnan'a hoşça kal diyeyim. Adnancığım biz gidiyoruz.
Güle güle.
İki hanımla alışverişe gidiyorum. Dua et bana amca.
Hani Deniz Hanım'la çalışacaktınız?
Bitti.
Bu kadar kısa süreceğini bilseydim seni yalnız bırakmazdım. Hoşça kal canım.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Size de.
Seni de benim gibi alışveriş stresi sardı galiba.
İstemiyorsan gelme Behlül.
Yolculuk neşeli geçeceğe benziyor. Hadi bakalım.
Bihter? Bihter çıktı galiba.
Bihter Hanım Behlül Bey'le çıktı efendim.
Bana görünmeden gidiyor bak.
Kapıdadır daha, çağırayım mı?
Boş ver, bastonumu ver bana.
Aslan Beşir arabayı çevirmiş. Nereye?
Arabanı test edeceğim, geç sağa.
Peki.
Kemer.
Bihter yavaş. Şehir içinde sayılırız hala.
Korkma.
Hop hop makas atma.
Peyker'i sakın bindirme arabana. Kızcağız erken doğum yapar vallahi. <laughs> Çocuklar da görmesin seni. Anne olmak için çok hızlısın. İyi ki doğurmadın. Özür dilerim ya. Dangalaklık ettim değil mi?
Araba birden sıçrıyor, dikkat et. Ama hızlandıkça yere yapışması iyi. Şunun motoruna da bir bakacağım.
Isı izolasyonu ile ilgili problemleri hallettik. Drenaj kazısı için hazırız.
Hemen başlansın o zaman.
Peki efendim.
Alo?
Merhaba Nihat.
Merhaba Adnan Bey. Ben de sizi arayacaktım.
Öyle mi, ne vardı?
Peyker'le konuştuk da... Akşam sizi yemeğe davet edecektik. Şık bir yer açılmış Ulus'ta. Birlikte gidelim diyecektim.
Çok teşekkür ederim ama bu akşam mümkün değil.
Anladım. Peki hafta sonu gideriz.
Azerbaycan'a ne zaman gidiyorsunuz?
10-15 gün sonra. Henüz planlamadım ama bu aralar kesin gitmemiz gerekiyor.
Ne zaman taşınıyorsunuz?
Ev hazırlanıyor da boya vesaire. Haftaya herhalde.
Azerbaycan'a daha önce gitmeye ne dersin?
Olabilir.
Mesela yarın. Hatta bu akşam. Hazırlanabilir misin?
Olur tabii. Bihter de gelmek istiyordu. Üçümüz mü gidiyoruz?
Hayır, hayır. İkimiz. 10 gün sonra sana eşlik edemeyebilirim. Bugün organize olabilirsek çok iyi olur.
Tamam. Hemen ayarlıyorum her şeyi. Oradakilere de haber vereyim. İyi de bir baskın olur şantiyeye.
Çok kalmayız. Hafta sonu Nihal'in resitali var. Sen de taşınma sırasında dönmüş olursun.
Evet evet. Gayet iyi olur. Ben şimdi organize ediyorum her şeyi. Arar bilgilendiririm sizi.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Yağışta dikkat et. Lastikleri çok kalın değil. Motor iyi ama. Ne oldu?
Ablamla çıkarken seni bu kadar tanımamıştım. Her gün yeni bir yönünü keşfetmek hoş oluyor.
Bu sefer iyi bir şey söyledin galiba.
Evet. Her gün başka türlü şaşırtıyorsun beni.
Sen hiç şaşırtmıyorsun. Bildiğimiz Behlül.
Bak indiririm arabadan, kalırsın yolun ortasında.
<laughs>
<laughs>
Gel Katya.
Rahatsız ettim efendim ama uygun olduğunuzda Firdevs Hanım yanınıza gelmek istiyormuş.
Şu anda müsait değilim. Sonra ben uğrarım onun yanına.
Peki efendim, söyleyeceğim.
Hadi.
Müsait olmadığını söyledi. Sonra o size uğrayacakmış.
Peki, öyle olsun bakalım.
Nial? Est-ce que tu cherches de l'aide sur ton téléphone?
Il est resté ouvert. J'ai reçu un message de mon père. Je le regarde. Excusez-moi, monsieur.